Baki! Baki! Seç, seç, seç.
Ezecekler bizi.
Beş
Bebeklerden nefret ederim.
Evet.
Seçeler, seçeler.
Günaydın. Sıhhiye pazarına gidiyoruz bugün. <laughs> Pazar o kadar kalabalık ki yemek yemeye sığındılar. <laughs> Birazdan gezeceğiz muhtemelen ama o kadar kalabalık ki. Buradan nasıl çıkacağız bilmiyorum. Bir de o kadar sıcak ki. Böyle. Bolero. Hemen deneyeyim. Kızlar nasıl?
Mükemmel. Çok tarz.
<laughs> Hemen dans. Göstersene be.
Annem bana köyden bu kız elbisesi.
Şey, Hello Kitty. Nana bebek kanka, nana.
Saçını iki yana örsene. Saçını iki yana öyle ama.
Kekolar arkamızdan geliyor. Bak.
Aa, tarz Rengi güzel.
Sizce bu nasıl? Kanka çok tarz.
Bu güzelmiş bu arada. Rengini beğendim. Sermiş bir şeyle.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Üstüne beyaz askılı bir şeyin üstüne güzel oluyor.
Şortun altına falan.
Güzelmiş bayağı. Hoş.
Ay o kadar da iyi şeyler değil.
Aynen öyle.
beş lira on liradan sonra fazlasını almam. Abi bu gömlek ne kadar? Abi elli lira de. <laughs>
Ekonomi.
Ekonomi gitmiş kardeşim ya.
Abi yardımcı olacak mısın? Bayılıyorum ama şey ben böyle.
<laughs>
Ne? Bu renk gömlek ama böyle daha oversize şey duracak.
Kanka ben de var bu arada. Kanka bu arada durabilir. Al bir tane.
Bu ne yapıyor? Şimdi erkek gömleği.
Kanka erkek kızım var.
E ne olacak şey sırtı böyle ayarlı bol olsun istemiyorum ben. Bir de olarak durunca.
Al bir dene. Bu X large'mış ama şu large bu arada. Evet.
Bu renk daha güzel ama kumaş.
Tamam al bir dene bunu.
Şey de güzel duruyor kumaşı falan da. Pantolon bana
Bir şey olmaz aslında. Şurada bir gömlek var da kısa sanırım bunu.
Bunun biraz kolunu kapalı.
Kanka yok ya.
Aynen. Şeyi çok sırtı falan böyle şey duruyor ya kolun.
Bu
Ben şey aldım. Oversize kesinlikle duran.
kanka bu değil de bu olabilir bence.
Bu da çok kumaşı parlak geldi ya. Parlak bir de çok buluşmaya çok yatkın yani. Hı.
Aynen evet.
Renk olarak bu çok daha iyi.
Don kanka. <laughs> Al sana keten pantolon kanka.
Zaten
Ya
Al bunu yazın getir.
gördün mü sen? Gözlerinin hiç çıkmadı. Nasıl ediyor? Öyle Hemen böyle transa çekti.
Abi ben bunların hepsini Ayrancı pazarından beş on liraya alıyorum. beş on lira.
Kendini bir yere atar.
<laughs> Bu küçükmüş ya, bu küçük.
Evet şey ya. Böyle kızına göre fazla yapıyor.
Ceylan taşları böyle şeyler var ya.
Nasıl? Bu ı-ı.
O da geri dönüşler güzel.
Güzel oldu. Bu ama aslında ya ben niye her şeye onun gözüyle bakıyorum ki?
Ama bunun kesimi çok küçük. Şu düğmeleri var.
Bilemedim. Evet.
Ben, ben bu var şu an. Net yani. Şurada ceket var.
Bilemedim.
Ne be?
Bunun desenini beğendim ben.
O deseni güzel ama ben onu renk olarak şey olarak fazla beğendim.
Ben kesinlikle her şeyi dolar alırım. Bunu onu alırım.
on lira.
on lira, on lira.
Tutarım ben diyorsan.
Dur dur.
Sadece o kadar merak ediyorum. O kadar merak ediyorum.
Dur lan onun arkası. Bu ne, boğazı mı?
Bence şey duruyor şöyle falan diye.
Ay.
Ha.
<laughs> Göstersene.
Hayır mı?
Çok yakışmadı bana. Ankara gücü.
Tarzın mı? Ankara'da olduğumu daha nasıl belli edebilirim? İnanılmaz bayıldığı bir kumaş oldu. Çok güzel. Ama beğendim ben.
Yasso.
Az önceki kadına benziyor.
Değil mi?
Güzel bak. Ve bu da gider yani.
Gider. Bu da.
Daha ferah ferah duruyor. Sabahlık gibi. Şöyle düzeltelim şurayı. Bak onlar sabahlık olsa ben alırım.
Sabah kocanı böyle. Kocanı böyle sabah bir çay içiyorsun.
Herhalde sefer bir şeyler var ya alt üstü.
Evet. Ama kısa duruyor işte.
Daha uzun olur bu.
Şurada bir tane elbise var, gördün mü? Bak şurada.
Evet gördüm. Hadi hadi.
Hadi. <laughs> Göstersin. <laughs> Çocuğunu alırsın kanka.
Bacak kısmını gösterirsin lütfen.
Çok iyi.
Sana bunu buldu. Tam cici kız gibi oldu.
Kanka bak bunu giy, istemen de.
İstemem.
Hemen. Ha, aynen istemen de giy, onu hemen alırlar.
Gel gibi gitsin. Beyaz babet ki.
Ne şu?
Zaten ayakkabı alması denerdim.
Kanka sen var ya tam kek oluyorsun. Sen bunu giy çocukların yanına git. <laughs>
Çocuğun gibi. Güzel şey. Bir de kafana şapka takalım. Var falan üstü var.
Evet. Kanka bu ne? Elbise mi lan?
Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok ama bir şey.
Aha şey bir straptez elbise. Kanka bak.
Etek olabilir mi etek?
Kanka ben bunu alayım.
Zengin olabilir mi?
Kanka ben bunu alayım gideyim bak, ben bunu giyerim düğünde.
Birazcık çantamı sıkıştırabilir miyim?
Kaldı poşet alaydım bari. Kanka çantam çok dolu ya.
Benim çantamı sıkıştıralım giderken istersen.
Tamam olur ya da şuradan bir poşet bulsak güzel olur.
Ya da bir şey alınacak bir şey.
Poşet isteyelim mi şuradan bir tane? Ya poşet isteyelim. Kanka. Şuradan. Siz, sizin şeyden değil abla bunlar.
Bir şey alacaksan
<laughs> Çaldık hırsız olarak. Benim çoraba ihtiyacım var ya.
Abla seçin abla. Seçin abla. Karıştırın abla.
İki adet on lira mı? Beş adet on lira mı?
Ben de çekebilirsin. Hani kız? Seçin, seçin, seçin. Abla seçin. Meşhur mu olacağız? Baki. Baki. Seç, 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 seç. Seçin, seçin.
Ünlüsünüz akşama.
Vallahi mı?
<laughs> Evet.
Nerede göreceğiz?
Nerede mi göreceğim?
Ne?
YouTube'da göreceğim.
YouTube'dan abi. <laughs> Tuwbiş. W ile. Hadi kolay gelsin abi.
Sağ olun size de.
Güzel içerik o.
<laughs> Mükemmel. Tişört var kız.
Bunlar iki yüz lira.
iki yüz lira mı?
iki yüz elli lira.
Oha. Oha.
Evet abi.
<laughs> Akşama ünlüsünüz abi. <laughs> Şey.
Sandalye var. Aa!
Bunun biri kısa mı kırık mı? Bu ne? Nasıl gözlük? O kadar geniş ki.
Tarzı öyle.
<laughs>
İşte bak adamı nasıl karşılar.
bin sekiz yüz.
Ağlayan zil. Ay. Ay sıkıştım. Bana daralma geldi.
Oha, Almanca kitap var.
Arus Allah bilir ne anlatıyor.
Ich bin fünfzehn Jahre alt.
<laughs> Ich bin Tuba. Ben bunları ben bunları çok seviyorum ya. Reklam olmasın. Sansürlü. <laughs> Kazan kanka. Aa, oyuncağı var mı onun?
Var gibi ama onun için şeyleri nasıl çıkacak bu?
Kanka bence çıkmıyor. Kırarız. <laughs> Kesin pahalıdır.
Bir şey değil mi? Çok güzel. Ben sana kaset buldum.
Ay evet. Dolu mu? Oha. Al.
<laughs> Birazcık sürmüş gibi.
<laughs> Senden benden yaşlıdır muhtemelen.
Bir şey değil mi? Bu ojeyi çok seviyorum. Ben kullanıyorum bunu.
Nude.
Evet, nude. Ben şunu çok seviyorum.
Ay şunlar. <gasps>
M I. Aa! Bunu kesin değil.
Şunları deneyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Çiçeğe ben açmamış çiçeğe benzemiyor değil mi?
Ben neredeyim? Kanka tam okula gitmelik ha.
Evet bu arada buna bayağı da şey sığar bu arada.
Değil mi? Evet bayağı şey sığar.
Şunu merak ettim.
Ama ne kadar Allah.
Vazgeçtim.
Soralım mı şunu?
Soralım.
Abi bu ne kadar?
Ne oldu?
Şey var ya, Abdi İpekçi Parkı.
Kanka şurası yüz liraymış.
Park.
Bakalım buraya.
Sıhhiye'nin karşısında şey, metronun karşısında. Büyük park. Onun içinden gir yürü, kalabalığı görürsün zaten.
Hoş bulduk.
Merhaba abi. Nasıl ceket ama?
Merhaba. Hepsi yüz lira.
Büşra gelmiş, metrodan çıkmış şimdi.
Güzel. De bunların kalıbı şey. Bayan değil. Tamam abi. Peki seni sorgulamadan tamam. <laughs> Abi iki yüz lira ne ya? Buranın amacı elli lira falan olması.
Maksimum yüz olması.
Evet maç aynen. Aa benim almak istediğim çanta değil mi bu? Şeyden. Kanka elbise üstüne olan.
Diyor. Güzelmiş, ne kadar?
Elbise üstüne alacağım çantayı.
Çantalar ne kadar?
Benzemiyor mu?
Benziyor.
Şunlar. iki yüz elli güzel. iki yüz elli diyor.
Paralı olsa da. Evet aşkım, Sephora'dayım. <laughs> Sephora'ya geldik arkadaşlar.
Kylie kullanıyorum diyorum. Neden inanmıyorsun?
Evet, neden inanmıyorsun hayat?
Kylie de yok bu arada.
Kylie de yok. Bu değil mi?
Kylie.
Kylie kanka. Kyla bu.
Hayla.
Kyla.
<laughs> Evet arkadaşlar, Kylie.
Şive kaymış biraz.
<laughs> Paralı olsa.
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Onlar da öyle.
Bu ne abi?
O ne kız? Ben onu çarşaf zannettim.
Ben de çarşaf zannettim.
Aa bu bayağı elbise.
Boyundan bağlı. Kopmuş ama. Çok mu oldu? Bayağı bu şey herhalde. Büyük bedenlerden.
Beden
Yoksa geniş mi?
He. <laughs> Kanka bilemedim. <laughs> Çarşaf zannettim ben. Mango Bershka diyor kız. Bir gidelim gelin.
TikTok'ta mı?
Yok abla, YouTube'a. Herkes TikTok öğrenci TikTok mu diye soruyor. <laughs>
Geniş
Ay bu ne kız?
Arayın.
Aşkım var ya ama güzel şeyler duruyor, güzel şeyler var. Güzel duruyor. Değil mi? Tanesi yetmiş beş lira.
yetmiş beş mi?
yetmiş beş lira tanesi. Kanka Zara ama Mango.
Üç tane.
Yani.
Bakalım belki güzel bir şey bulursak ben bir
<laughs> Bence de.
Ama
Baksana. Aşkım bak şunlar gibi.
evet.
Baksana. Şöyle.
Amına koyayım, gördün mü bizi? <laughs> Etiketli. Zara etiketi. Zımbalı.
Abi öyle bir karıştırdılar ki yani ben onu <laughs> sildim bulamam.
Şöyle bir şey olabilir mi?
Hayır değildi.
Cemil olabilir mi?
<laughs> Cemil olabilir.
Cemil.
Ezecekler bizi.
Ha şu.
Aa güzelmiş.
Az önce.
Aa yok, önünü beğenmedim.
Dur bir tutsana bakalım.
Tersmiş dur zaten.
Tersmiş mi? <laughs> Evet. Aloha. Bunlar yetmiş beşe değmez kardeşim ya. Doğru senin. Şurada bir donlar görüyorum. Nene donları.
O donlara doğru. Kanka leopar desenli mükemmel bir şey var. <laughs>
<laughs> Yok abi, YouTube'dayım, el salla. Bakalım. En iyisi. Şey gibi değil mi bu şarkı? Yes man yes. Bilmiyor musun? <laughs> Çocuk çorabı bunlar ya. Çok iyi değil mi?
Her renk var.
Çok tatlılar. Ya ben bunun kendime olanından istiyorum. Çorap.
Bebeklerden nefret ederim.
Evet.
Bir şey diyeceğim, şu uzunlar çok hoş durmuyor mu?
Aa evet kanka. Ne kadar onlar acaba?
Ya tane.
Ama hepsi aynı mı?
Abi.
Kesin
Burası ne kadar?
Nasıl yani?
güzel oluyor yazın ya.
Kayması nefret ettiriyor.
Evet. Ben, benim aldığım hiçbir çorap kaymadı bu zamana kadar bu arada.
Ha.
Evet. Arkasının şeyi vardı böyle. Ha bak, aa bak bunda da var. Elli arkasının içinde.
Ana.
Gördüm, kaydırmıyor. <laughs> Arkadaşlar bundan alın.
Arkadaşlar. Bundan alın. İnfluencerlık yapıyoruz şu an.
<laughs> Bilirse diyoruz sizi. Kanka batik çorap.
Şunlar da güzel bu arada.
O ne kız?
Kaymıyor ev çorabı.
Ey çorabı ne yapacağız ki?
Ya da şey, balerin çorabı da olabilir, bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
Ley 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 canım. Esmer sen güzelsin.
Ben beyazım ya.
Nasıl yani?
Mavi gözlere gelsin.
Beyaz.
Kanka pantolonlara girelim. YouTube abi.
Sıra el sallayın kızlar. Reklam edin beni. Evet, bir sıra.
Kanka mükemmel etek.
YouTuber mısın?
Evet abi.
Selam herkese o zaman.
<laughs> Tamamdır.
Buraya yolla. Hadi sen.
Bir şey yapmadı. Abi bir, bir şey diyeceğim. Bundan küçükken bende vardı. <laughs> Annem almıştı biliyor musun? İşte giymedim.
El emeği göz nuru.
Su abi. Orada bir kırmızı etek gördü aşkım.
Bu kot pantolonla güzel gider.
Eski dönem bir de de ben böyle giymiyorum işte. Ama güzelmiş.
Güzel.
Şimdi o kadar kalabalıktı ki sadece bu kadar bir şey aldım. İki tane gömlek aldım. Sadece. Şimdi bakalım.
Ah tamam.
Geliyorlar.
Hello.
Başka gelecek.
Aşkım o kadar daraldım ki yani.
Dışarı çıkamadım var ya, o kalabalıktan çıkamadım.
İnsanlar ırzımıza geçti yani. O derece oldu.
Zombi saldırısı gibi gördüm.
Hello. Hello. <laughs> İki tane gömlek aldım. Tabii biraz kazıklandım pazara göre.
Bence güzel oldu biliyor musun?
Bakayım bir. Ama yamuk yumuk oldu ya.
Kanka bence tek yanlış taktım.
Yanlış takmadım.
Bence güzel.
Alayım mı sence? yetmiş beş liraymış.
Ne kadar mı? Bence iyi kanka fiyatı.
İyi mi?
Bence iyi.
Giyer miyim bilemedim. İçine ne giyeceğim mesela bunun?
Bir şey giyme kanka. Böyle giy.
Kanka.
Sütyen de giymene gerek yok.
Evet.
Ya da bralet gibi bir şeyle olabilir. Aynen. Pazardayız. Herkes kendine bir şey buldu, ben bulamadım. Kanka işte bak. Şunu bir göster. Çok tatlı ama ben çözemedim nasıl açılımına kanka.
Kanka.
Yok kanka olmuyor. Yok kanka vallahi olmuyor.
Bunlar çapraz kanka.
Tamam ben de çapraz onu biliyorum.
Al.
Bak gördün mü? Kenarı şey oluyor arkası. Ben onu çözemedim. Hmm, sen aldın mı? Aldım.
Bir şey değil mi? Ben de kendime hiçbir şey bulamadım.
Ben sana nasıl yetmiş beş vereceğim abi?
Sabahtan beri buradayım.
Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi? Ben
Kanka bunu bir tur daha çevirmemiz lazım.
Ya kanka elime aldığımdan elime aldığımdan beri çeviriyorum ben, olmuyor.
Heh.
Sıkıntı var ama.
Ya salın kurban olayım.
Bence bunun modeli bu.
Bunu göstermem lazım size. Abi al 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 diyor.
Kanka bence bunun modeli bu.
Kanka zaten modeli böyle.
Ee, o zaman niye çeviriyorsun?
Aa bak yeşil de alamadım.
Kanka.
Bu var bak tişört.
Olay.
Ben sana bunu dikerim.
<laughs>
Oha.
Sen bana perde al, ben al al.
Ben bunu alayım mı?
Güzel.
Elbise ko.
Ay tam benlik bu.
Oğlum öyle deme. Öyle deyince fiyat artıyor. <laughs> Şey değil mi bu Almila?
Evet işte onu diyorum.
Değil mi?
Tam benlik.
Ay. <laughs>
Ama o haline bak.
Ama Almila aşko yani.
Diğer elbise bak şey diyor Cüneyt. Ben ay T V gibi.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ben çok bayıldım.
Şimdi
Nasıl? Ben bayıldım.
Güzel ama ben beğendim.
Phoebe gibi.
Sana çok yakışıyor.
Evet.
Sıfır ben oldum. Evet.
Ama ben bunu giymem ki. Nerede giyeceğim aşko bunu?
Öyle
Bir de şöyle.
Öyle yaparsan öyle olur.
Ne kadar abi? Bir de bana olmaz ki.
Yok. Oğlum ya saçma konuşuyor biliyor musun?
Bu eski şeyler. iki binler.
İyi o işte.
Evet.
Bakayım güzel.
Kanka.
Şey, tam fotosu güzel değil mi? Çok otantik durur, ben de beğendim. Çanta kombini nasıl? Abi bana bak.
Tam sen
Tam sahilde.
Kızlar, annemin eşarbı kombini. Kızlar, annemin eşarbı kombini. Annemin eşarbı yaptım.
Ha mavi.
on liraya.
Telefonum bulmaya gittiler.
Evet arkadaşlar, bir tane bu kaç lira? yirmi beş lira mı?
Evet.
yirmi beş liraya etiketleri Koton'un bir şeyi. Böyleli. Sonra bu çoraplar üç tane var aynı. yirmi lira. Benden alabilirsiniz. elli lira. <laughs> Tanesi elli lira.
Ama çok sevimli.
Tamam. Değil mi?
Tamam.
Tamam.
Sonra bir tane kalpli çorabımız var.
Aynen.
Bu da yirmi lira.
Onayladık yani.
Sonra bu gömlekleri sonra göstereyim ya. Bunlar kısa bu gömlek aşkı.
Evet, bunlar iyi.
Tamam. Bir tane de bunu kaç lira aldık aşkım? elli lira mıydı?
Bu da
Ha. Bu elli liraya dantelli bir şey. Böyle. Şimdi sıra sende aşkım.
Tam donu al. Ben maviden şarj yapıyorum. Mavi önüme şey olarak kullanıyorum.
Ben.
Aynen.
Arkadan duman yükseliyor.
Bunun uzunun öyle bir şey yok ya.
Benim şey yok baba ben.
Baba yerken de gelirse Tuğba'nın şey yok öyle bir şey.
Baba ben seni kullanıyorum.
Ben, ben, ben seni kadınım.
Ben
Söyle aşkım.
Bunun uzunluğu altmış beş lira verip kısasına çok seksen. yetmiş beş mi dedi orada?
Evet ya. yetmiş beş lira ya.
Ve ne dedi biliyor musun? Sen pazarlık sinirlenirken iyi o zaman yetmiş bir lira.
Ay götüm.
Oha! Kafasını vurdum. Çok güzel. Bir tane tişört aldım.
Ben onu duymadım.
Adam trip attı bunlara. Nereye bağırdım? Yüzüne satamıyorum. Çok iyi, ben çok beğendim bu arada.
Evet, çok güzeller.
Evet tişörtler güzel güzel.
Çok güzelmiş. Uçmayı bence.
Çok sevimli.
Değil mi?
Çok hoş. Ben mesela tişörtleri daha çok beğeniyorum.
Evde falan da giyersin aşkım.
Altına çok büyük bir
Aynen tight falan.
Kardeşime veririm çünkü siyah yaka.
Bu bayağı güzel ama. Ben buna
Evet
Güzel mi?
bayıldım.
güzelmiş.
Bunu sen alsan ben alacağım bunu zaten.
<laughs> Yürütmüşüm arkadaşım. Sen bakıyorum. Ve işte o aşk tişörtü.
Barbie sen bunu aldın mı?
Ben aldım.
Mükemmel ya.
<laughs> Ben bunun dalgasını geçiyordum al diye sana. <laughs>
Koca geçecek sana onu oluyor. Bu da sıra sende.
Tamam. Şimdi şöyle bir çorabımız var önce. Bunu yirmi liraya aldım.
Evet evet.
O kadar içime şey yaptı ki çorap çok tatlı.
Sonra şöyle bir...
Ama ben çorap giymeyi seviyorum. Evde falan giymiyorum.
Ama çok güzel.
Ben çorap bayılıyorum.
Evet ben de severim.
Ben yatarken falan çorap giyiyorum.
Ya bir tek yatarken o, o değil.
O kadar da değil abi.
Sıcak ya, soğuk ya.
O şey ama.
Sıcak ya. <laughs> Şöyle bir e, şeyimiz var.
Nirvana.
Ha, bu arada Nirvana asla dinlemiyorum. Ama çok güzel.
Ama arkadaşlar ben burada lisanslı tişörtler.
<laughs>
Lisanslı kanka.
Bu arada bakarsanız yani şöyle görürsünüz.
Altından verirsin.
Bir de şöyle sanatsal bir kişiliğimi yansıtmak adına Michelangelo'dan
Ne yapıyorsun?
Kanka bakayım ben onu görmedim. Aa ben bunun ayakkabısını mı görmüştüm biz onu?
Beyda, Beydalı tişört vardı.
Güzel. Aşkolar şimdi oturduk. Böyle.
Ben küpe takıyorum.
Küpe takıyoruz. Aldıklarımızı hesaplıyoruz. Ben en son siz kapattıktan sonra bayağı bir şey daha aldık. Onları göstereceğim.
Ben razıyım.
Ben de şöyle bir gümüş küpe aldım.
Çok iyi kanka. Ben onlardan kullanıyorum öyle çelik. Neyi?
Böyle.
Şu beğendiğim kanka bu da, yok kanka. İkisine yüz elli vermeyeyim dedim.
Şununla şu benim küpem aynı boyutta sanki.
Evet.
Değil mi?
Gri yap ya da beyaz yap. Evet. Kanka net geçer.
Ne, nereden bileceğim ki kanka?
Şuna bak.
Ver bakalım. Bayağı iyi.
Bunu neyle sokacağım?
Arkadaşlar bu kaç lira oluyor? altmış beş lira falan. Böyle bir şıkır şıkır.
Kotatek'ten almış oldum.
Elim ya birazcık.
Niye bence güzel?
Şöyle bir şortumuz var. Bu nerenin de? Bunun markası yok sanki. Aa, Defacto. Bu Defacto'nun arkadaşlar.
E, tam benlik zaten. Bir de blazer, siyah blazer almam gerekiyordu. Dur bakayım ayağa kalkıp bakacağım.
Baksana o kadar güzel cute ki.
Ama kısa ya. Kanka güzel.
İşte şey mesela hafif yüksek bel bir şey giyersin.
Aa, bunun içine böyle tişörtle spor kombin.
Evet ama şey ince askılı.
Nasıl oldu arkadaşlar altta yorumlara.
<laughs> iki liraya çay.
İki liraya çay nasıl mümkün olabilir ki?
Mansur canım. Gelecekten selamlar arkadaşlar. Ben kapanış yapmayı unutmuşum. Yani artık gerçekten bir YouTuber olmam gerekiyor ve kapanışı yapmam gerekiyor artık. Ama şimdi kapanışı yapayım. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram adreslerimi de buraya bırakıyorum. Bakabilirsiniz.